Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün Klan Savaş Ligimizin 6. günü canlı saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Şimdi ana klanımızda başlangıç yapıyoruz. Son savaşımızı kazandık. Yani 3. gün savaşımızda Şampiyon 1 Ligi'nde hakkını vererek lekesizler adım adım ilerliyor arkadaşlar. 37'ye 34 savaş sonuçlandı. 4. günümüze geçelim. Videonun başında 6 dedim çünkü diğer klanlarımızda 6. gün biliyorsunuz. Burada geriden geldiğimiz için 4. güne tekabül ediyor. Şimdi ligdeki sıralamamızı hemen göstereyim. 3. sıradayız. Birincilik için adım adım ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an birinci ile oynuyoruz. Ve rakibimiz 2 saldırı yapmış, 5 yıldız almış. Biz 4 savaş yapıp 9 yıldız almışız. Bir üçlük patlatırsak klanımıza rahat bir nefes aldırmış olacağız. TMZ yani Hüseyin bir üçlük patlatmış. Onu da izleyeceğiz. Şimdi rakibin kaçıncısıydı abi? 10 muydu? Değilmiş. 10 da değilmiş. 6 mı? Evet, 6. sıra. Hemen gözcülük yap diyelim. Başka bir düzenle arada kalmıştım açıkçası ama ne bileyim buraya deneyeceğim ya. Şöyle bakın, püskürtücünün menzilini görüyorsunuz. Diğer püskürtücünün menzilini görüyorsunuz. Tam çaprazlamasına göndermeye çalışacağım. İnşallah kasırgaya denk gelmeyiz. İnşallah klan kalesinin üzerinde indirebiliriz ve belediye binasını alabiliriz. Belediyeyi alamazsak mokoko olabilir. Bu doğrultuda da kahramanlarımı sonradan sahaya sürmeyi düşünüyorum açıkçası. Kahramanları birazcık bekleteceğim. Belediyeyi alırsak sonrasında ordunun yanına destek olarak atacağım. İki garanti olacak şekilde saldıracağız yani. Saldırı butonuna da an itibariyle bastım. Şimdi şuradan bir bebek ejder patlatalım. Bebek ejderle temizliğimizi yaparken şöylemesine ejderleri salıyorum. Vallahi kahramanları da direkt atasım var ya. Alışmışım biliyorsunuz mu? Kahramanlar sanki destek veremeyecekmiş gibi geliyor. Şu noktadan Zeppelin'i şöylemesine atacağım abi. Sola kayın. Zeppelin'i de attım. Haydi çocuklar, ilerlemeye devam ki diyoruz. Biraz daha ilerleyince ordu iyice oturunca koruyucu biraz daha ilerleseydin güzel olurdu be gülüm. Şimdi Zeppelin ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Tam şu noktada indiriyoruz. Klonları patlatıyoruz. Öfkemizi attık. Tekrar bir görünmezlik attım. Galiba belediyeyi alacağız gibi duruyor arkadaşlar. Bir görünmezlik daha atıyorum. Belediye binası inecek. Tamam, problem yok. Şöyle attım. Kahramanları da hemen şuradan atıyorum. Bir görünmezlik daha patlattım. Evet, ejder biniciler o noktada. Şöyle kraliyet şampiyonuna bırakalım. Birazcık önden ilerlesin. Sol tarafta bir kara X-yayı ve bir hava savunması var. Onu birazcık bekleteceğiz. Kahramanların alması dileğiyle diyoruz. Şu X-yayı birazcık korkutuyor beni ama Allah'tan kaya saçar falan yok arkadaşlar. 4 kahramanımız da hayatta. Şimdi şuradan bir sinsi atalım. Tesla'nın oraya döndürelim mi? Ya da gerek yok ya. Biraz daha bekleyelim. Keşke Barbar Kral birazcık önden koşsan gülüm ya.
Önden koşsan daha tatlı olur. Ama 3 yıldızı bence aldık ya. Arkada bir şey kalmadı yani. Bir tane dondurmamız da bedavadan bekliyor. Şu an kraliyetin özelliğini birazdan basacağım. İskeletler geldi. Şurada bir özellik basalım arkadaşlar. Okey. 1 dakika 15 saniyemiz var. Gönül rahatlığıyla bekleyebilirim. Dış tarafta sıkışmış bir noktada yok. Kraliyet en önden koşuyor. Biz de yavaştan 3 yıldızımızı kutlayabiliriz. Şuradan bir süper duvar kırıcı atsam mı bekleyeyim ya. Şu arkadaki inşaatçı kulübesi kalır malır. Maazallah. Şöyle bir dondurma patlatıyorum. Hemen Barbar Kral'ın özelliğinde bastım. Bir tane sinsi gönderiyorum. Şöyle bir abi duvar kırıcı arkaya gitsene gülüm ya. Şöyle kelle avcısını da bıraktım. Tertemiz 3 yıldızın sahibi olduk. Evet, klanımızı güzelce rahatlattık. Bu 3 yıldızla birlikte kraliçenin özelliğinde bastım. Muazzam bir başlangıç. Savaş haritasına dön diyorum ve aktif kardeşlerimin, abilerimin tebriklerini kabul ediyorum. Şimdi de Süleyman saldırıya geçti. Capcanlı bir saldırı. Bakalım Süleyman ne yapacak? Tazı balon saldırısı görüyoruz kendisinden. Belediye binasını alacak mı? Aynen. Tazı atıp Zeppelin'i gönderdi. Muhtemelen oradan bir belediye binasını aradan çıkartayım dedi. Güzel bir nokta. Barbarlar tanklıyor. Öfkeyi attı. İkinci görünmezlik bir tık geç geldi ama sıkıntı yok gibi. Süper büyücüler hayatta abi. Tamam, belediye de inecek. Oradan bir de havanla tekli cehennemi alırsa güzel olur. Tekliye galiba zehire girerse yemez. Evet, geldiler. Vurun lan çocuklar. Kasırgayı çıkarttılar. Klan kalesine çıkarttılar. Evet. Büyücü kulesi ve okçu kulesinin üstüne birer balon gönderdi. Peşine bir okçu atıyor. Kelle avcıları kraliçeye doğru koşarken tazı da geldi. Bir dondurma atması lazım orada. Evet, dondurma güzel oldu. Çünkü kelle avcıları kraliçeyi harcayacaktı. Hala bir tane kelle avcısı inmedi. Zehiri de mantıklı olarak kullandı. Oradan her türlü çıkış sağlayacaktır. Ben inanıyorum. Evet, tazı patlayacak. Köpeciklerle uğraşırken minyon desteği ya da bebek ejder desteği güzel olabilir. Çünkü kraliçenin oradan özelliği gidebilir. Barbar kral geldi. Birazcık barbar kral tanklayınca rahata erdi. Tek boynuzlu at hayatta. Aman ölmesin. Şimdi kraliçe, kralı takip etmen lazım. Bak kraliçe üst taraftaki toplayıcıyı görünce bir anda kaydı. Aslında bence bunu istemiyordu ama olan oldu. Şimdi kraliçenin verimini izleyeceğiz. Bakalım barbar kralla rakip barbar kral kapışacak gibi gözüküyor. Şuradaki toplayıcıyı indirmesi lazım, yoksa kraliçe kayacak. Bir görünmezlik ona geldi. Kraliçe çokluyu alman gerekiyor ama sen laboratuvara doğru gidiyorsun. Sen de haklısın, orayı görüyorsun çünkü. Üst tarafa iyice gitti. Alt taraftan barbar kral rakip kralı ve kraliçeyi indirdi. Şimdi savunmada sıkıntı yaratabilecek bir kraliyet şampiyonu var. Bizim kraliyet şampiyonu inşallah onu temizleyebilir. Tazı balon sahaya sürüldü. Kraliyet şampiyonu hala mevcut. Aslında onu üst taraftan da gönderebilirdi.
Çoklu cehennem, kaya saçar vesaire var. Birazcık 3 yıldız zor gibi duruyor. Benim kendi düşüncem açıkçası. Bir tane dondurmayı attı. Kelle avcılarını da bırakması gerek aslında. Bizim kraliyette özellikten çıkıyor, giriyor, çıkıyor, giriyor. Bir koruyucu özelliği güzel bastı bak koruyucuyu. Şimdi kelle avcısını atmadı. Kelle avcısını atsa şuradaki kraliyeti biraz daha hızlı indirebilirdi. Kaya saçar donduruldu. Başka dondurması var mı abi? Yok, şu kaya saçar insin en azından, o iniyor. Üst tarafta balonlarımız devam ediyor. Kraliyetin özellik basıldı. Ama şu kaya saçar ve çoklu cehennem orduyu haşlayacak görüntüde. Kraliyet de öldüğüne göre büyük bir problem var. 3 yıldız gelmiyor ama güzel bir 2 yıldız geliyor arkadaşlar. Kendisini tebrik ediyoruz. Şu kralla kraliçe birbirinden ayrıldı ya. Orada birazcık muhtemelen morali bozuldu. Birazcık dengeleri şaştı diyebiliriz. Konsantrasyon bozukluğu çok önemli. Gerçekten benim de başıma geliyor bazen. İstemediğim, planlamadığım bir şey olunca hemen moralim bozulabiliyor arkadaşlar. Şimdi Süleyman'dan sonra Hüseyin'in saldırısına geçelim. Düzen bu şekilde. Ejder ejder binici kombinasyonu, Zeppelin içerisinde de süper okçu bulunuyor. Ejderleri alt taraftan gönderdi. Bir tane buz golem, balonlar geldi, koruyucu var. Kahramanları sonradan atıyor. Ben de bu sefer Hüseyin gibi daldım. İşimizi iyice garantiye alalım dedik. Çünkü korkuyordum Zeppelin ulaşmazsa ya da süper okçular dev bombalara takılıp ölürse diye. Güzel bir başlangıç. Koruyucu özelliği basıldı. Zeppelin püskürtücünün ufak yanından kaçtı. Bir dondurma attı. Çok etkilememiş abi açıkçası. Zeppelin'in indiği nokta gayet güzel. Klonlar geliyor, öfke geliyor, görünmezlik üstüne görünmezlik atılıyor ve ağır savunmalar indiriliyor. Galiba belediye binası da alınmıştır diye düşünüyorum. Süper okçuların belediye binasını alacağına inanarak kahramanları da hemen salıyor Hüseyin. Tekli cehennem kulesi de indi. Gerçekten güzel bir verim. Şimdi üst taraftaki koridoru kahramanlar ilerletecek. Alt tarafta zaten kraliçe ve kaya saçar kaldı. Bir de Tesla'lar var. Tazının savunmaların olmadığı yerde patlaması güzel olmuş. Savunmalardan hasar yemedi askerler. Şöyle 2x'e çekiyorum abi. Rakip kraliyet temizlendi. Ejder'in bir tanesi sola kaydı. Koruyucu da oraya kaydı. Aslında güzel de olmuş ha. Rakip kraliçe iniyor ve aradan kaya saçarı da alıyorlar. Kraliyetin, barbar kralın, kraliçenin hepsinin özelliği var. Özellikler de basıldıktan sonra tertemiz 3 yıldızı hanemize yazdırıyor Hüseyin. Eline koluna sağlık diyoruz. Ve savaşımızı buradakileri tamamlıyoruz arkadaşlar. 6'ya 14 oldu. Rakip 2'ye 5'te. Bakalım neler olacak. Birincilik hedefimiz şu 3 bagosu yenersek baya güzel olacak. İkinci sıradaki klan ne durumda? Dutch Wars. Onlar da 3'te 3 yapmış. Dördüncü savaşta da Afgan Masters'la yapıyor. Abi kurtlar sofrası, herkes herkesi yenebilir. Amacımız tabii ki lig düşmemek. Birinci olmak hedefimiz. Bunu başarmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Lekesizler 2 klanına geçelim.
Evet, saldırıya hazır bir durumdayız arkadaşlar. Kombinasyonumuzu göstereceğiz. Zaten farklı bir kombinasyon yok. 5. günümüzü kaybettik. Burada ikinci klanımızda. Üzüntülüyüz. 33'e 36 kaybettik ve savaşı kaybetmiş olduğumuz bu klan ligimizin birincisiydi. Yani yenseydik eğer birincilik adımında önemli bir rol oynayacaktık ama başaramadık. Sağlık olsun diyelim. Yani burada artık ligden düşecek bir durumumuz yok. Ligi çıkacak da pek bir şansımız yok ama hani zorlayacağız birinci olmak için. 2 savaş kaybedip 3 savaş kazandık. Diğer savaşlarımızda kazanırsak bir ihtimal çıkma şansımız var diyelim. Şu anda 14'e 1 durumdayız. Rakip 1 yıldız almış bir saldırıda. Biz 6 saldırıda 14 yıldız. Şu an için avantajlı gözüküyoruz. Kimle oynuyoruz abi? Pampang Hunter. Yo pardon. Chagayan de Oro. En sonuncu sırada. Zaten pek bir şansları yok. Sonuncu sıradalar. Tabii şampiyon 2 grubu burası. Belli olmaz ama yani çok sağlam değiller gibi gözüküyor. İkinciye saldıracağım. Düzenini göstereyim. Düzen bu şekilde arkadaşlar. Bir püskürtücü buraya bakıyor. Bir püskürtücü belediyenin oraya bakıyor. Üstten de alacağım. Çaprazdan bırakacağım. Şu tam noktada Zeppelin'i indirip köyü üçlemeyi planlıyorum. Bir aksilik olmadığı sürece 3 yıldız alacağız diye düşünüyorum. Aksilik çıkarsa da 2 ya da tek olur galiba. <laughs> 2 tane sinsiyi patlattım arkadaşlar. Şöyle bir ejder bombardımanı, peşine balonlar. Hemen bir koruyucumuz, ejder binicilerimiz, barbar kralımız ve de kraliçemiz. Şimdi ordu giriş sağlarken en köşeden Zeppelin'i atacağım. Ama birazcık koruyucunun ilerlemesini bekledim. Koruyucu da ilerledikten sonra pasladım geçtim. Ordu güzel, istediğim noktadalar. Dağılmadan bir koruyucu özelliği basarsam tam şu şekilde işime yarayacaktır. Görünmezliği seçtim. Güdümlüleri toparlıyorum. Hava bombalarını toparlıyorum. Şu noktada görünmezliği atıp Zeppelin'i patlattım. Klonlar, öfke, barbar kralı basacağım ama görünmezliğe yetişmek için basamadım. Belki de basmasaydık daha hayırlı olurdu. Çünkü nerede olduğunu bilmiyorum. Barbar krala bakamadım. Belki daha fazla idare edebilirdi. Bu arada belediye binasını almamız lazım süper okçular. Bilginiz olsun. Şöyle bir görünmezlik de attım. Dondurmaya gerek kalmadan belediye binasını indirdik. Evet, rakip kraliçe var. Kelle avcısı desteği atıyorum. Arkada bir kaya saçar var ama süper okçular güzel. Rakip kraliçeyi indirdi. Beni bir nebze de olsa rahatlattı. Şu an 3 yıldıza koşar gibiyim ama kraliyetten güzel bir verim bekliyorum açıkçası. Bebek ejderimle de şöyle köşeden destek atayım arkadaşlar. O da kaya saçara doğru ilerler. En arkada iki ejderimiz güvenlik şeridindeler. Kraliçe kraliyet önü açıyor, ejderler alev atıyor. Güzel ya, güzeliz.
Bence 3 yıldız. Şu an sizin yorumlarınızı da öğrenmek çok isterdim. Şu an bir canlı yayında olsaydık siz deseydiniz ki işte 3 yıldız, kimi 2 yıldız %98 vesaire vesaire gibi yorumları merak ediyorum. Bebek ejderimiz hala hayatta. Kelle avcısını atacağım ama bir yandan da şuradan kaya saçarı atmak istiyorum. Şöyle bir dondurmamı atıyorum. Hava savunmasını temizliyoruz. Kraliyetin özelliği kelle avcısı ve süper duvar kırıcı. Vatana millete 3 yıldızımız hayırlı uğurlu olsun. Hakkını verdik. Tam istediğim plan oldu. Dediğim gibi yani 3'ü zaten sezmiştim. Zeppelin'e birazcık bağlıydı. Yani orada da güzel noktada indirdim. Dev bombalara falan oturmadık ya da kasırgaya oturmadık. 3'ü de almasını bildik. Kaç olduk abi? 7 saldırı 17 yıldız başarılı. Komutan Yusuf'un bir 3 yıldızı var. Hemen bakalım. Binici madenci saldırısı görüyoruz kendisinden. Muhtemelen kartal topunun oradan alev atıcı atacak. Aşağıdan da kraliçe yürüyüşü belediyeyi temizleyecek. Çünkü gördüğüm kadarıyla Komutan Yusuf bu saldırıyı bu şekilde yapıyor. Belediye binasının orada kraliçe yürüyüşünü başlattı. Alev atıcıyı şu an göndermedi. Uçan kışla da yapabilir. Evet, klan kalesini güzel çıkarttı. Minyonlar geliyor. Bir dondurma kullandı. Tek boynuzlu atı artık feda etmiş durumda. Arkadan diğer minyonlar geldi. Bakın acemilik yapıp tek minyona hemen zehiri atmadı. Arkadakileri de bekledi. Alev atıcıyı kontrol ettim. Evet. Kraliçe belediye binasını rahatlıkla alıyor. Sol taraftan bir uçan kışla barbar kral desteği gelirken kraliçe belediyenin zehrine girmemiş, muazzam. Tekli cehennem kulesinin orada hemen bir görünmezlik büyüsü geliyor ve binici madencileri sahaya sürdü. Evet, kraliçe oradan özelliğini de bastı. Rakip kraliçeyi indirdi. Tekli cehennemi aldı. Şimdi de kaya saçara doğru ilerliyor. Muazzam bir verim. Koruyucu özelliği basıldı. Şifa öfke büyüsü desteğiyle birlikte binici madenciler ilerlemeye devam ediyorlar. Şurada bir dondurma kullanmış olabilir kaya saçarı almak adına. Bakalım galiba yeterli olmuş. Evet, binici madencilerden de destek gelmiş. Barbar Kral'ın özelliği basıldı. Kartal topunu dondurmuş. Daha güzel bir hamle. Kartal topundan bir hasar alsaydı binici madenciler çoğu ölürdü çünkü. Arkadan balon destekleri geliyor. Kraliçe alt taraftan ilerlerken kraliyetin hala özelliği mevcut arkadaşlar. Bundan sonrasını anlatmaya gerek yok. Zaten görüyorsunuz 3 yıldızı kazandırıyor. Komutan Yusuf. Gerçekten maşallah diyelim, nazar değmesin. Bayıldım ya saldırılarına. Muazzam. Bir büyücüsü var. Onu da temizlik için patlattı ve 3'ü kaptı geçti. Bakalım bir sonraki 3 yıldızımız kimden gelmiş dostlar? Rakibin 14.süne Erhan abinin atmış olduğu bir 3 yıldız saldırısı var. Ejder, ejder binici, balon kombinasyonu, süper okçular iş başında. Bebek ejderle 2 tane temizlik yapıyor. Şuradan galiba ejderleri gönderecek. Tahminim o yönde. Evet, ejderler geldi. Buz golem, barbar kral, kraliçe, koruyucuyu attı. Ejder binicileri saldı. Bir tane de süper duvar kırıcı attı. Zeppelin'i bıraktı. Şimdi Evet, güzel bir koruyucu özelliği. Tüm orduyu almış. Sadece bir tane ejder dışarıda kalmış. Bir tane de ejder binici. Bütün ordu içeride. Bir adet görünmezlik belediyenin iyice yakın noktasında öfke ve klonlarla, görünmezliklerle orayı haşat edecek. Tekli cehenneme süper okçular muhtemelen dönmüştür diye düşünüyorum. Evet, döndüler. Kartal topu da indi. Şu an depoları indiriyorlar. Depolardan sonra inşaatçı kulübesi, bir de X-Yayı hasarı var. X-Yayını almışlar mı? Onu da almışlar. Güzel. Kraliyet şampiyonu hayatta bir görünmezliğini en son süper okçulara atmadı. Gayet mantıklı bir hareket. Çünkü orada alabileceği daha düzgün bir şey yoktu arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliğini kullanmış. Sadece kraliçenin ve kraliyetin özelliği var. Zaten kraliyet şampiyonuna bir tane görünmezlik attı mı bir dondurmayı da şuradaki X'yi kaya saçar ve rakip kraliçeyi kullandı mı bu iş bitmiştir. Şöyle birazcık hızlandırdım. Evet, ejder 3 tane 4 tane var. 3 tane pardon. Evet, kraliyetin görünmezliğini güzel basmış ama kraliçe ölmemiş. Kaya saçarın olduğu noktada kraliçenin özellik basılıyor ve ejderler bundan sonra köyün üçlenmesini sağladı. İkinci klanımızdan aktaracaklarımız bu kadar olarak gözüküyor. Başka 3 yıldız göremedim. 1, 2 ben üçledim zaten. Bir de alt tarafta Erhan abimiz. Okey. Lekesizler Lig klanına geçelim. Evet, burada da hazırız arkadaşlar. Ligimize geçelim. Lekesizler Lig klanında 5. gün savaşımızda kaybettik. Vallahi riskli mi değil mi bakacağız. 31'e 33 sonuçlandı. Kaybettiğimiz klanda en son sıralardaydı. Son iki savaşlarını kazanmış oldular bu şekilde. Ama düşük yıldızları var. Hemen döneceğim. Şu mağlubiyeti bir geçelim. 6. güne gelelim arkadaşlar. Tanjavur Titans isimli klanla oynuyoruz. Kendileri ikinci sırada. 2 mağlubiyetleri var. 3 tane de winleri var. Yenersek güzel olur. En azından lig düşmeyelim de aman dayı. Evet, 4. sıradayız. 3 saldırı yapmışız. Zaten 6.ya baktığımızda 6.'nın bayağı mağlubiyeti var. Biz de aynıymış pardon. <laughs> Fazla üfledik. Son sıralara bakalım ya. Son sıralar tamam. Yine bir 10 yıldız falan fark var. Ama öyle hafife alınacak bir durum yok. Son savaşımız Sleeping Dragon'la. Onlarda bak abi bir ikinciyle yapıyoruz, bir üçüncüyle yapıyoruz. Bir tane kazanmamız lazım. Aksi takdirde sıkıntıya düşebiliriz. Bizim savaşı kazandığımız klanlar kim? Şöyle garip bir klanı yenmişiz. Bir de en sonuncu sıradakini yenmişiz. Diğerlerine yenilmişiz. Şunlara 5. sıraya, evet bunları yenmişiz abi. Bakalım ya, yenmemiz gerekiyor. Herkesin dikkatli olması lazım. Hazır gözlerinizin önünde bir e-posta atalım. Son iki savaş kritik, dikkatli saldıralım. Aga şimdi böyle yazıyorum ya. Ben hep böyle mesaj attığımda gidip tekte falan kalabiliyorum.
Keşke saldırdıktan sonra atsaydık lan. Neyse 3'e de alacağız. Kendimize güvenelim. 3'ün düzenini bir açalım arkadaşlar. Düzen bu şekilde. Kartal topunun oradan gireceğim. Çaprazlamasını atacağım. Şu klan kalesinin orada Zeppelin'i patlatıp kenarları temizleyeceğim. İnşallah bir 3 yıldız daha alacağım. Amacım o yönde. Şimdi bir sinsi goblin desteği. Hemen ejderler. Peşine balonlar. Koruyucu abi. Barbar kral, kraliçe ve ejder biniciler. Zeppelin sakin ol. Heyecanlısın biliyorum ama şöylesine de attım. Evet, koruyucumuz kartal topunun olduğu noktada birleşti. Kahramanlar en dış noktada. Güzel bir koruyucu özelliği basmam lazım. Güdümlüler çıkıyor. Bir tık erken mi bassam dedim. Sonra dedim Zeppelin ulaşmaz falan filan. Sıkıntıya düşeriz. Inter Milan. Bu arada hemen cümlemizi tamamlayalım. Şöyle korku dolu gözlerle görünmezlikleri patlattık. Ama ve lakin istediğimiz noktaya da ulaştık. O kadar güzel bir yerde indirdim ki belediye indiği anda sıfır sıkıntı. Sıfır sıkıntı. Sıfır sıkıntı. O da inecek, güzel. Şimdi sağ tarafta kraliçe maşallah bize asker bırakmamış abi. Ejderleri yalayıp yutmuşlar. Şurayı görüyor musun? Ama bizim bir B planımız var. Bir barbar kralımız var. Bir kraliyet şampiyonumuz var. Daş gibi. Bir de bebek ejderimiz, kelle avcımız var. Süper okçularımız şurada ölmeyeydi daha iyiydi. Ama şuradan kolay çıkarız. Şu arkayı da kurtarırsak bize okey. Duvar kırıcı atsam direkt lap diye ölür mü ondan korkuyorum. Barbar kralın özellik otomatik kullanıldı. Kraliçe koş gülüm biraz ya. Valla yorulmak istemiyorum biliyorum da lazımsın. Şöyle kışlayla bir yolu keselim ki içeri girebilelim abi. Hemen bir süper duvar kırıcı attım. Şimdi bu nokta çok önemli. Kelle avcısını atıyorum. Bakınız tam şurada rakip kraliçeyle birlikte bir dondurma yaptım. Abi ne dondurma attık be birader. 3 yıldızı bize aldırır bu dondurma sanki. Şöyle de bir sinsi goblin atalım. İskeletleri hızlıca eritip 3 yıldızıma kavuşmak istiyorum. 3'te 3. Burak Güvenç'in gücü adına, lekesizlerin gücü adına. Ne sıkıyorsunuz lan siz? He? Benim asabımı bozuyorlar bak. Mızrak atarım. Mızrak atar, alayınızın götünü keserim. Anladın mı? Hepsini indirdim. Ordu kampı kaldı bir tek. Onu da şimdi alacak. Ve 3 yıldıza koşacak. Savaş haritası. Abi şöyle 3 yıldız atınca götüm çok kalkıyor. Farkındasınız değil mi? Çok mutlu oluyorum. Şimdi evet 14 gösterecektim lan, ne oluyor? 2 kişi daldı. Bekir mi Kaan mı? Hadi Kaan'a bakalım. Bekir abinin çok 3 yıldızını paylaştım. Bekir abiyle bakalım bu savaştan sonra 3 gelirse onu da izleteceğiz zaten.
Şimdi arkadaşlar, kardeşler, Kaan neler yapacak? 2 balon attı. 4-5 tane balon attı, görünmez yaptı. Evet, balonlarla hava savunmasını almaya mı çalışıyor? Neler yapıyor bu çocuk? Bomba kulesini indirdi. Zeppelin'i köşeden bıraktı. Heh. Amacı belediye binası, X yayı ve kaya saçarmış. Güzel bir taktik, güzel bir plan. Oradan çıkarsa güzel hasar verecek. Belediye alacak abi. Kaya saçarı da alır. Görünmezliği kaçırmazsa tabii. Kaçırıyordu, bir an korktum. Güzel. Bir görünmezlik daha. Kartal topunu da alırsınız. Atmadı, tercih etmedi. X yaylarına zaten yemezdi. Aa tamam. Tazı patladı. Köpecikler geliyor. Bebek ejder temizliği. Şuradan galiba kraliçeyi salıp zehiri attı mı GG Easy VP kolay oyun olabilir. Zehirle, bebek ejderle kraliçeyi bile kullanmadı. Şuradan giriş yapar mı? Evet, giriş yaptı. Bir duvar kırıcı. Peşine bir süper duvar kırıcı daha atacak. O da geldi. Abi şu an saldırı 3 yıldız diye düşünüyorum. Bir aksilik çıkmadığı takdirde. Şimdi bu orduya bir de kraliyet şampiyonu desteği gelmesi lazım bence. Şuradan kraliyeti de atıp kartal topunun önünden de eğer ki tazı balonu salarsa bence 3 gelir. Görünmezlik de muazzam atıldı. Kelle avcısı abi 3 ya. Şiir yazdı şu an. Kaan şiiri yazdı yani. Ben okuyorum sadece, şiiri okuyorum şu an. Merkezdeki çoklu cehennem birazcık düşündürüyor. Belki oraya kraliyeti sızdırmayı deneyebilir diyecektim ama soldan kraliyeti göndermeyi tercih etti. Kraliçe de geldi. Koruyucu üst taraftan kahramanlara ulaşmaması için mantıklı. Şurada bir dondurma. Arkadan kelleler. Bir koruyucu. Aha geldi valla. Kelleler de geldi. Bas koruyucuyu, tamam. Sanki bu işlem bitti gitti gibi. Ama arkada kaya saçar. Bakacağız, göreceğiz. Kraliçenin özellik basıldı. Şimdi bir hız daha geliyor. Şurada bir dondurma. Şurada, aha burada attı, güzel. Şurada da bir dondurma. Bu iş tamam. Lan at dondurmayı Kaan. Heh. Bir tık gecikti var ya, korktum ya. Kraliyet al orayı. 3 ya. Hayırlı uğurlu olsun abi, en başından belliydi ya. Gerçekten çok güzel saldırdı. Şu saldırıya şapka çıkartılır. E-sporcu gibi saldırdı ve 3 yıldız alamadı diyormuşum. <laughs> Allah Allah, özellik var daha. Ama balonların erimesi birazcık saçma oldu yani. Daha kahramanlar var. Kraliyet alır ya, süre de var. Tamam. Şuraya geldiler, minyonlar geliyor. Ulan süre yeter yeter. Yani aslında bence bu kadar güzel saldırıya bir rahat 20 tane balonun hayatta kalması lazımdı. Benim düşüncem. Helal olsun. Helal Kaan. Evet. 3'e ulaşalım da ondan sonra çıkalım. Bir görelim abi. Pat bir güdümlü bir dev bomba falan filan çıkar, alamaz edemez. Bekir abi ne yapmış?
Aga Bekir abi de 3'ü patlatmış ya. Abi onu da tebrik edelim. Bekir abi helal. Götümden ter aktı sıcakta amma zorladı demiş. Bakalım. Evet, süper okçulu bir saldırı görüyoruz. Sinsi goblinlerle üst tarafta temizlik yapılıyor. Bir tane atmış. Arkadan görünmez olan diğerinin bokuna ölmüş fark ettiyseniz. Şöyle 2x'e bir çekelim abi. Bebek ejder. Ejderler yandan gönderildi. Balonlar, ejder, binciler. Koruyucu geldi. Birazdan barbar kral, kraliçe ve Zeppelin geliyor. Püskürtücü buraya sıkıyor ama Zeppelin'i görmüyor arkadaşlar. O yüzden rahat birazcık Zeppelin'in ulaşması. Evet, Zeppelin ulaştı. Görünmezlik, klon, öfke, bir görünmezlik daha. Süper okçuların verimi belediye binasının alımıyla güzel bir noktaya ulaştı. Ejder, kraliçe, barbar kral o tarafta güzel bir görünmezlik atmış. Oradan kahramanlara güzel hasar bırakıyor. Barbar kralın özelliği kraliyet şampiyonu hayatta. Bir tane dondurması var. Şuradaki tekli cehennem kraliçeye odaklanmış. O birazcık üzmüş. Kaya saçar temizlendi abi. Arka tarafta bir de rakip kahramanlar var. Tekli inmiş Allah'tan. İki tane kelle avcısı geliyor. Barbar Kral'a sıkıyorlar arkadaşlar. Güzel, Barbar Kral hızlı indirilmiş. Kraliçeye de bir tane hasar vurmuş. Diğeri inmemiş. Neden ter aktığını şimdi biraz daha iyi anladık. Ama kraliçenin özellik var. Rakip kraliçe alınmış. Çok ilginç şeyler olmuş ha bu arada. Tesla'nın orada. Kraliçe, koruyucu. Tamam. Evet, güzel. Son noktalar birazcık telaşlandırmış ama sıkıntı olmamış arkadaşlar. Şimdi bir saldırı gösterecektik sanki. Bekir abinin Kaan. Evet, Bekir abinin zaten üçlüğüne baktık. Tamam, buna bakmış olduk en azından. Diğerine tam bakacaktık, buna bakmış olduk. Bir şey fark etmedi aynı. Evet arkadaşlar, şu an güzel bir fark yarattık. Bu savaşı almak en büyük hedefimiz diyebiliriz. Bu savaşı kazanırsak ligden düşmeyeceğimiz birazcık garantileşecek. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.